Selamlar ve saygılarla öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Amacımız tüm dünyaya geçirmek. Zaten bu oyunu bilmiyoruz. Lan çık. Benim rengim nasıl bu? Benim rengim bu. Hacı bu benim rengim. Arkadaşlar geri döndüm. Orada bir oyunun yaptığı mallık söz konusu. Hacı ninja rengi kırmızıdır. Türk rengi mordur. Tamam tamam kırmızı kırmızı. Yanınızda şaka yapmaya gelmiyor ya. Mor, moruz. Alayınıza koruz. Bunun aksini iddia edenin bilmem nesine koruz. Net arkadaşlar, net olun bu hayat. Bu hayatta iki tür insan vardır. İlk tür insan net olan, ikinci tür insan götünü kaşıyır. İlk önce içimdeki küçük küçücük nane devir nane ülkelerini öldürüyorum. Arkadaşlar bugün ben ülke yönetirsem böyle yönetirim. Nasıl mı? Aha böyle. Benden çok bir şey beklemeyin. Doları bir T L. Hayalim bu arada başbakan olmak inşallah. Bana oy vermeyenin top. Bana oy vermeyen mal. Bu başkan bal. Oy vermeyen mal. Bu başkan bal, almayan mal. Sanki ürün. Biz ayrı kalamayız ki. Oy oy oy, biz ayrı kalamayız ki. Kendimi Osmanlı gibi hissediyorum ya. Gittikçe güçleniyorum, gittikçe güçleniyorum. Allah'ım tam bir Osmanlıyım. İçimde Türk. Benim kanıma aksanız bir Türk kanı, iki sarı kırmızı, üç Galatasaray. Al Emperor Japon. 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 Çan çan çon. Chocolate Zero.
Bu arada çok hızlı ilerliyormuşum. Ben onu fark ettim. Antarktika sandım. Bu nasıl bir kıta? Kıta, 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 kıta. Türk düzgün Türkçe konuşmayı öğreniyorum. İnşallah. Ya sen bir ölsene be. Zorla bak deli ediyorsun. Ah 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 göt. Sen de bir gitsene hadi. Uğraştırma beni. Sen direkt kendin öl. Bir git Toyo Imperial. Bak ben burayı her oynadığımda bak bunu bir kafaya benziyorum. Hayal gücüm bir sınırsız bir dağ gibidir. Hayal gücüm bir uçsuz bucaksız gök gibidir. Hayal gücüm çok güzeldir. Oy oy. Hayal gücüm. Ben bak şu lan no'yu ve şu küçücük yeri almadım. Ben kazandım saymam acı.